Dünya düz mü küre mi? Bu konu gündemime ilk girdiğinde dünyanın düz olduğunu savunan Amerika'da birkaç milyon insan olduğunu haberlerde izlemiştim. Ve kendi kendime bu devirde hala dünyanın düz olduğunu düşünen ve bunu savunan insanlar varmış dedim. Aradan epey bir zaman geçtikten sonra bu konu bir kere daha gündemime girdi. Muhtemelen YouTube'da izlediğim videolardan biriydi. Hangisi olduğunu hatırlamıyorum. Neyse, kendimi düz dünyayı savunan, anlatan bir YouTube kanalının birçok videosunu izlerken buldum. Sonra sorgulamaya başladım. Dünya düz mü yoksa küre mi? O soruyu kendime sorduğumda ne bildiğime baktım. Dünyanın küre olduğunu ve düz olmadığını biliyordum. Peki dünya düzdür diyenlerin yakaladığı konularda neyin nesiydi? Mantıklı, heyecan verici noktalara temas ediyorlardı. Sorgulamaları takdire şayandı. Daha çok video izledim. Sorgulamaya başladım. Sonra baktım ki benim ilmim bu konuyu sorgulamaya yetmiyor. Dünya düz demenin avantajlarını ve dezavantajlarını da sorguladım. Ama nihayetinde dünya düz mü yoksa küre mi? Gerçek ne? Gerçeği öğrenmek, bunu öğrenmenin avantajlarından daha önemliydi. Bir karar vermem gerekiyordu sanki. Oysa bu taraf tutmak gibi bir şeydi. Fenerli miyim, cimbomlu muyum? Hangi taraftayım? Sonra kendime şu soruyu sordum. Taraf tutmam gerekiyor mu? Maçlarda atılan golleri alkışlamak, yenilen gollere üzülmek. Hangi tarafta olduğumu ortaya koymaya gerek var mıydı? Sonra baktım ki Fener'i tutanlar Fener'in tüm maçlarını bilmiyor, istatistiklerini bilmiyor, şampiyonluk sayısını bilmiyor. Cimbom'u tutanlar baktım onlar da sadece Cimbom'u tutuyor, maç sayısını, atılan gollerin sayısını, şampiyonluk sayısını bilmiyor. Sonra tekrar düşündüm. Dünya düz diyenler, işte bakın dünya düz diyor. Yani tecrübelerini söylüyorlar. Düz olan dünyadaki tecrübelerini vurguluyorlar. İşte dünya görüyorsunuz düz diyorlar. Peki küre diyenler, onlar da çıkmışlar dünyanın dışına, orada elde ettikleri görüntüleri sunuyorlar. Onlar da diyor ki işte dünya küredir. Anladım ki dünya düzcüler sadece tecrübelerini ortaya koyuyor, dünya küre diyenlerse bilgi ve tecrübelerini ortaya koyuyor. Dünya küre diyenlerin elde ettikleri bilgi ve tecrübe diğerlerinde yok. Dünya düz diyenler ortaya bir model koyuyor ama bilgiden yoksunlar. Yani tecrübelerinin dışına çıktıkları anda tıkanıyorlar ve bilmediklerini söylüyorlar. Kürecilerse bilgiyle konuşuyorlar ve elde ettikleri tecrübeler de çok farklı. Yani düzcüler dünyanın düz oluşunu tecrübe etmekle sınırlı kalmış, bırakalım onunla yetinsinler. Kürecilerse dünyanın dışına çıkmış ve onu tecrübe etmişler, bırakalım onlar da onu anlatsınlar. Yani sözüm o ki, dünyanın düz oluşunu tecrübe eden ve bunda ısrar eden arkadaşlar böyle inanmaya devam etsin. O tarafı tutmak istiyorlarsa tutsunlar.
Dünyanın küre olduğunu söyleyenler de ona inansınlar. Kim dünyaya nereden bakabiliyorsa onu savunsun. Zira ikisi de yanlış değil. Fener'de, sahada, Cimbom'da. Düzcülerin şu anda bilgileri ve imkanları daha fazla değil ve dünyanın düz olduğunu tecrübe etmekteler. Yani yanlış değil söyledikleri. Yanlış olan şey ortaya koydukları modeller. Yani tecrübelerinin dışında kalan konularda bilgiliymiş gibi uydurma haritalar ortaya koymaları. Yani düz dünya tecrübeleri doğru ama düz dünya haritası olarak sundukları yanlış. Zorlama ve uydurma. Herhangi bir tutarlılık göremedim. Çapı, çevresi, derinliği belli olmayan bilmedikleri bir şey çizmişler. Bunu çizmeselerdi pek de sorun olmazdı. Ama kürecilerin çizdiği dünya ve evren haritaları öyle değil. Tutarlı ve bilgi olduğu anlaşılıyor. Ancak burada fenerli mi, cimbomlu mu olduğumu anlamaya çalışmayın lütfen. Burada bir analiz yapmaya çalışıyorum. Bu çok önemli. Dünya düz diyenler demeye devam etsin, sonra bilgi sahibi olsunlar ve insanlara bu bilgileri sunsunlar. Dalga geçmiyorum, gerçekten söylüyorum. Düz dünyacılar tecrübelerini artırsınlar ve bilgiye dönüştürsünler, biz de faydalanalım. Küreciler de yalan söylüyorsa bu yalan söyledikleri konularda yalan söylemekten vazgeçsinler. Ben eğer dünyanın düz olduğunu tecrübelerime dayanarak söylüyorsam bu benim tecrübe alanımdır. Daha büyük tecrübeleri olanların bilgi olarak sunduklarından haberim yoksa bu da biraz abestir. Evet, şüpheci olmalıyız ama biraz geç kalmadık mı beyler? Dünyanın küre olduğunu veya düz olduğunu tartışmakta biraz geç kalmadık mı? Atı alan Üsküdar'a geçmedi mi? Ben sorgulamaya evet diyorum.